Evet, iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu Sekur'da on üç on yedinin üzerinde kapanış görmedik değil mi? O yüzden e, dolan, e, o nedenle pek yukarı yönlü hareketine devam edemedi gibi gözüküyor. Şu anda R S I'nin e, otuz yedi civarında olduğunu görüyoruz. Pardon, kaç? otuz yedi, evet. E, burada dediğim gibi on üç on iki ya da on üç on yedi bunun üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa bu öncelikle on üç altmış yediye, ardından on beş yetmiş ikiye kadar gidebilir. Bunda hala bir şans var ama şöyle günlükte bir görelim. Günlükte tabii ki aşmamız gereken asıl e, nokta on üç seksen üç olarak gözüküyor günlükte. Tamam mı? iki saatlikte de on üç on yedi açtığımızda yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. Bu arada ben bunun arkası planlarını kapatmışım galiba. Şöyle bir açayım. Hangi kağıt olduğu gözüksün. Bitcoin'de Bitcoin'de elli dokuz bin beş yüz beklentimiz vardı. Gelmedi. Nereye kadar geldi? altmış bin sekiz yüz kırk yediye kadar geldi. Buradan bir destek aldı ve yeniden yukarı yönlü hareketini gerçekleştirdi. altmış dört binlere kadar gelip, e, şimdi yeniden, e, altmış üç bin seviyelerinde seyrediyor. Ve burada artık aşmamız gereken bir direnç altmış üç bin iki yüz seviyesi. altmış üç bin iki yüz seviyesi aşılamazsa tekrar aşağı yönlü gelip altmış iki binlere kadar vurma ihtimali var. Onu da belirteyim. Ee, şurada bir yükseliş trendinin oluşabileceğini, e, düşünüyorum ama tabii henüz oluşmadı. Bunun oluşabilmesi için, e, öncelikle şu bölgeye tekrar bir gelmesi lazım. altmış iki binlere falan yeniden bir gelmesi lazım. Gümüşteki durum biraz şu alt bölgelerden falan bir long deneyeceğim ben bugün. E, yirmi sekiz doksan beş, yirmi sekiz sıfır doksan beş buralardan bir long denerim tekrar. Gelirse buralara kadar. E, altında bir long pozisyonum var. E, henüz stop olmadı. yirmi üç yetmiş sekiz, iki bin üç yüz yetmiş sekiz altındaki long pozisyonumun stop noktası. Eğer stop olursa da yapacak bir şey yok ama, e, umudumuz yukarı yönlü olması yönünde.
Başka X R P'de vardı bir long pozisyon. Bu da biraz sıkıntılı aslında ama iki saatlikte baktığımda bu sanıyorum iki saatlikte hala olumlu gözüküyor ve ellinin üzerine atmayı başarabilirse elli yediye doğru tekrar gidebilir. X R P'de de durum bu. Sekur'u anlatmıştık. Endekse bakalım. Ee, nerede bizim endeks? Evet, endeks kaç gündür? iki yüz doksan üç seviyelerinde kapanıyor. Kaç gün oldu? Neredeyse üç gündür falan değil mi? Bugün biraz daha aşağısında kapanmış. Burada bir sat vardır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, sat vardır. Ee, ve fakat hani yani bu zamanda satılır mı? Onu siz bileceksiniz. iki yüz seksen dolar veya iki yüz seksen yedi dolar seviyelerine doğru bir hareket gelebilir. Bu BIST yüz endeksinde bekliyoruz. üç gündür çünkü, e, iki yüz doksan üç dolar seviyelerinin üzerinde ya da iki yüz doksan beş dolar seviyelerinin üzerine atamadı. E, bu durum bir sakat. Yarın büyük ihtimalle biraz satışlı başlayacak, satıcılı başlayacak. on beş dakikalık grafiklere baktığımızda da bunu görebiliyoruz. iki yüz doksan iki yetmiş dördün altında kapanışlar görmeye başlarsak, e, şu bölgenin altında, iki yüz doksan ikinin altında kapanışlar görmeye başlarsak uzaklaşmak gerekecek. Başka da söyleyecek bir şey yok. İyi günler.